Uzman TV.
Kavurma yapmak için etlerimizi önce bütün olarak aldıysak şayet kuşbaşı dilimler halinde kesmemiz gerekir. Yağlarından ve sinirinden ayırırız. Bir kısım etlerin üzerinde, hepsinde değil. Şu şekilde biraz yağ bırakabiliriz. O da lezzet verecektir yemeğe. Dinlendirdiğimiz eti eğer arzu edersek birazcık karabiberle marine ederiz. Eti marine ederken de tuz kullanmıyoruz. Çünkü tuz etin içerisindeki sıvıyı dışarı çekecektir ve etimiz daha sertleşecektir. Birazcık kekik koyabiliriz. Eğer etimizi yağlı seçtiysek, orta yağlı seçtiysek ekstradan marinasyon sırasında yağ gerek yok. Ama az yağlıysa çok azıcık yağ da gezdirebiliriz üzerinde. İstersek birazcık daha evvel de masamıza koymuş olduğumuz tarçınımızdan koyacağız. Bu da koyun etinin daha az kokmasını sağlayacaktır. Şimdi artık etimiz çoban kavurma olmaya hazır vaziyette bizi bekliyor. Önce ocağa bir tencere koyuyoruz. İçerisine sıvı yağımızı koyuyoruz. Kızan yağımızın içerisine önce soğanlarımızı atıyoruz. Evet. Sarımsağı mümkün olduğunca daha sonra atıyoruz. Çünkü sarımsak daha hızlı pişecektir ve yanacaktır. Yandığı zaman da ete bir acılık verir. Birazcık daha tarçın ekleyelim. Biraz karabiberini koyalım. Gördüğünüz gibi etlerimiz yavaş yavaş renk almaya başladılar. Şimdi yavaş yavaş sarımsakları içine koyabiliriz. Kekik atabiliriz fakat tümünü değil. Biberlerimizi de içine koyma zamanı geldi. Domatesimizi de. Şimdi baharatlarımızı en son atalım. Bir kısım baharat tekrardan servis ederken kullanacağız. O yüzden ayıralım kenara. Ben biraz pul biber de kullanıyorum. Etlerimizin dış kısmı piştiği için artık tuz atabiliriz. Şimdi artık kapağını kapatıp çoban kavurmamızı kendi kendine pişmeye bırakacağız. Daha sonra da baharatlarını kontrol edip gerekirse daha fazla tuz, biber ve kekik ekleyeceğiz.
Çoban kavurmamız yaklaşık 1 saat kadar pişti. İyice suyunu çekti ve iyice yumuşadı. Şimdi artık servise ve afiyetle yenmeye hazır halde. Servis için birçok seçenek var. Ben böyle bir üçgen tabağı tercih ediyorum. Üzerine çok az kekik, olmazsa olmazlarından diyebilirim. Çoban kavurmamız yenmeye hazır.